Merhabalar, bugün sizlerle Münih gezisi yapacağız. Münih'imizin ilk durağı burası. Koskocaman bir katedral. İsmi neydi buranın? İsmi, ismini unuttum. Ama güzel bir ismi var. Aa, elemana bak ne yapıyor? Euro mu topluyor burada? Kral bizi bir sal. Evet, komik. Adamın bir de para istiyor bak. Adamdan para isteyip duruyor lan. Kızdı bak. İş yaptı. La baya güzel lan aslında. Şu an belki kamerada gözükmüyor olabilir ama bak. Hepsinde detay detay detay. Heykeller, şekiller falan filan var ya. Şu tepede iki tane oyuncak var. Saat on ikide bunlar bir döndü. Dönme dolap gibi. Müzik falan çaldı. Bu şekilde. Bir sonraki durakta gelince şey yapacağız derken bir ablamız ibadet yapıyor burada. Şöyle. Kule ne ya? Aa, tepede bir şey var. Garip. Allah Allah. <laughs> Garip. Az önce deli gibi çaldılar ya. Çok hoşuma gitti. Normalde para atmam böyle şeyler ama elli sent bir şey attım galiba. <laughs> Normalde atmam derken yani çok param olsa atarım. Neyse şimdi şöyle bir yere geldik. Ee, neymiş? Bir kilise daha. O bu kilise güzel bir yermiş ya. Baksana. Altın kaplamalar falan filan.
Şimdi insanlar dua ediyor. Evet, şimdi sen buraya çıkmaya çalışıyoruz. Çok dar. Zaten geniş omuzluyum. Lan bizim bu cami minarelerin aynısı ya. Ben bu kuleye çıkmak için bir de üç euro para verdim ya. üç çarpı yirmi altmış lira verdim de. Perişan oluyorum. Perişan. Evet.
Ya sanırım ya.
Abi dokuz kat. dokuz kat çıktım ya. Lan. Oh. Sallama lan. on dört kat mıymış?
Danke.
Oh. On birinci katta sıkıntıya girdik. Evet, biraz dinlendik, şimdi devam ediyoruz. Let's go. Bas. Aa, hava gelmeye başladı. Aa, üçüncü. <laughs> Ben yarım saat aşağı inmem daha. Lan bir de var ya. Yukarıda bilet kontrolü olsa. Bak hele bilet kontrolü de yokmuş. Boşa para verdik ya. Bayağı hoşmuş ya burası.
Yine bir şehir manzarası. Teşekkür ederim. Hiç bilmiyorum ne
Nasıl geçeceğiz? Şu anda on dört kat yukarı çıktık. Danke. Böyle. Of, burası güzelmiş. <laughs> Hello bro. Yani bayağı güzel bir manzara var burada ya. on dört kat tırmandık, ettik, çıktık sonunda buraya. Değdi gibi. Ama şöyle söyleyeyim, sakın buraya para vermeyin boş yere. Üst katta kontrol yok. Direkt yukarı çıksanız da anlamazlar. Şurası ünlü katedral falan filan. Elim tutuyor ama dışarı çıkartacağım, yapacak bir şey yok. Buradan aşağı düşse var ya, birinin kafasına hem o ölür hem bir kamera gider.
Şöyle komple bir tur atacağız şurada. İşte burası da şöyle. İnsanlar bayağı küçük gözüküyor çünkü bayağı yüksek bir yerdeyiz. Şimdi şurada aşağıdan fotoğrafını çekebilirsem koyarım. Oo, sorry. Ah.
Elim titriyor.
Selamünaleyküm. Ve çan çalıyor bak. Başladı başladı çal çalmaya başladı. Burası neresi? Bilmiyorum. <laughs> Saraymış galiba. Burada bir tane Dogecoin var bak, Doge. Shiba da olabilir. Shiba. Bu, bu Shiba değil, bu Koreli bir şey. Uf. Şu güzelliğine bakın lan. Heykeller şehri lan resmen burası. Münih. İşte Afrikalılar dans ediyor, oynuyor falan. Şimdi onları da gösteririz. Az önce bir aklıma geldi bak yine sinirlendim ya. on altı euroya bir burger yedim. üç yüz T L para yapıyor şimdi kurra. Ha tamam burger güzeldi ama yani üç yüz T L'de burger yemezsin ya. Yenecek yerler var belki İstanbul'da ama o kadar normal sıradan burgerdi yani. Ekstra bir şey yoktu. Türkiye'de yemek istesem, Malatya'da falan yesem seksen liraya o burgerin en kralını yerim yani. Ama dört kat fazla fiyat verdim. İşte size Münih. Ne yapıyorsunuz? Bak başlıyorlar şimdi. Taka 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 taka. Bütün aile dans ediyor. Ama öyle çok şey değil.
Abi bütün ailenin geçimini nasıl sağlayabilirsin ki? Bak Aleyna. <laughs> Ay ya. Allah bunlar da bir elli sent hak ettiler bence ama atmayacağım, yeter. Kaç? on lira para yapıyor. Ah ekonomi ah, keşke düzgün olsaydım. Buradan geldim, şuradan geldim, şöyle buraları gördüm. Reklam yapmıyorum. Coca-Cola reklamı yapmam ben. Niye bedava reklam yapayım şimdi? Bana reklam vermemişler. <laughs> Ha verirsen Coca-Cola yaparım yani. İstersen şurada Coca-Cola şeyle gezerim, tişörtle gezerim. Sıkıntı yok yani. Her türlü. Ve Münih'te bu kadar.